Hepinize merhabalar, ben Ömer Şaban, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Champions ödüllerimi açacağım. Joga Bonito haftasıydı. Zaten canlı yayın geçmişinde görmüşsünüzdür. Böyle bir tane maç kazanmam lazımken kazanamadım, olsun, olur böyle şeyler. Dolayısıyla sekiz win'de bitirdik bu haftayı. Ama rahat dokuz win yapabilirdim. İnternette çok kötüydü. Belki canlı yayın açtığımla alakalıdır ama yok, genel olarak oyun birazcık yavaştı bence. Oyunun serverlarıyla alakalı bir durum. Şimdi otuz k altınımızı aldık. Bir de hemen hızlıdan paketlerimizi açalım. Umarım güzel bir şeyler çıkar paketlerden diyorum. Bugün paketlerimize geç kalıyoruz. Kaleci geldi. Team of the Week'ten İtalyan. Hemen kadro kurma görevine gidecek bir isim veya ben para eden oyuncuları satıyorum. seksen üç ona bastık. Walkout. Team of the Week geldi. Santrafor. İngiltere. Bundesliga. Harry Kane geldi galiba. Arkası Manchester City. İyi bir fodder. Satacağım bunları. Ben satarım. Ben acımam, satarım. Foden Team of the Week'e mi girdi? Oo, iyi bir kart mı bilmiyorum. Genelde Foden çok tercih edilmiyor ama bakacağız. Belki iyi bir karttır. Her halükarda güzel bir paket olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Kötü değil. Kaç ama kötü değil ama kaç olduğu belli değil. on iki buçuk diyor. on üç iki yüz elliden yuvarladım. Kane ne kadarmış? Oo, yirmi bir buçuk. yirmi bir buçuk, yirmi üç varsa yirmi ikiden yuvarlayayım. yirmi iki buçuk iyidir. Tamam, burası böyle. Şimdi şunları hemen kadro kurma görevine göndereyim. Çünkü transfer şeyim şişecek. Olabildiğince az oyuncu olsun orada. Tamam, ayarladık bunu da. Şimdi iki paketim kaldı sanırım. Satılamaz yok değil mi? seksen beş üçü bir deneyelim bakalım. Aha, promo geldi. Hadi güzel bir şeyler ver bana. Santrafor. Garip bir bayrak. Bundesliga. Gueye mi? Öyle bir şey galiba. Arkasında bir walkout daha var. Herhalde o kadın walkout olan. Bu kim? Ulan var ya, Maicon falan zannettim ya. Çok üzüldüm. Maicon zannettim ya. Neyse, satılabilir. Bunları da satarım. Quaresma falan gelse ne olur ama. Alessandro her zamanki gibi şaşırtmayan bir fiyatta.
Bir de Cuthbert diye bir kart gelmiş. Evet, son paketimizi açıyoruz. Olsun, bir tane promo yakaladık, iyi oldu. Zaten artık yani dokuz win yapmadığım için üzülüyordum ama şu an üzülmüyorum. Çünkü dokuz win yapsam da çok garip bir satılamaz promo oyuncusu verecekti. En azından satılabilir geldi. Bir tane daha walkout'um var. M O Dan galiba. Aynen, Dan diye bir kart olması lazım. Arkasında bir şey yok. Sadece Dan geldi. Kaç rating? seksen altı falan. Oo, seksen yedi. Aa, level geldi pardon. Dan'a çok benzettim. Ama levelmiş. Yanlış tahmin. Olur böyle şeyler. Marcos Llorente'nin resmi değişmiş. Bayağı yakışıklı bu fotoğrafta. Benim lise arkadaşım Hasan Yiğit'e benziyor. Evet. Hasan Yiğit'e benziyor. Şimdi hemen size takımı göstereyim ve birkaç e, oyuncu hakkında konuşalım. Hatta tüm oyuncular hakkında konuşalım hızlıca. Van der Sar son iki üç maç sapıttı. Çözemedim niye. Üçgene basıyorum, üçgeni çekiyorum, kaleye geri koşmuyor. Yani aslında e, açılma fake'i yaptığım halde yapmadı onları. E, bilmiyorum neden ama genel olarak memnunum yani. Van der Sar, Van der Sar'dır. Bir sıkıntı yok. Arau, Araujo birazcık artık beni değiştir demeye başladı. Bilmiyorum. Çözemedim. Pozisyon almalarında bazen sıkıntı oluyor veya birebir mücadelelerde sıkıntı oluyor. O yüzden gözüme batıyor. Cannavaro çok iyi. Beğendim. Ee, birazcık boyu kısa olduğu için beni düşündürüyordu ama genel olarak bence iyi bir kart olmuş. Bunu da ikondan açmıştım. beş yüz K falan. Ferdinand kraldır. İyidir. Ama şeyi çözemedim. Bence oyunun bir bug'ı bu. Tekte R bir üçgen atıyorlar. Ferdinand yetişemediği birkaç pozisyon oldu. Ama genel olarak Ferdinand çok iyi. Yani benim şu defans ikilim zaten kurtarıyor. Önceden mesela çok ucu ucuna sekiz win falan alıyordum böyle. Şimdi rahat alacağımı hissediyorum. O güveni veriyorlar. Rakibe de korku veriyorlar bence. Theo Hernandez paketten çıktı. Beni öyle bir şaşırttı ki muhteşem bir kart. Sol bek ihtiyacımı gideren bir kart oldu yani. Ee, bayağı hoşuma gitti. Çok güzel bir kart yapmışlar. Fiziği falan çok iyi. Özellikle şuradaki bu güçlü plus'ı yani muhteşem bir L iki koyuyor. Ee, rakipler uçuyor. Faul falan da olmuyor. Kante, Kante'den de memnunum. Böyle tam bir kilit oyuncu. Yani beni FIFA on yedi on sekize döndürdü. Ama ben çift plus olduğu için ceza sahasına sarkan bir rol vermiştim. Garip yerlerde açılıyor. E, Kante açılınca orta sahada kimse kalmıyor. Çünkü dört bir iki bir ikide biliyorsunuz Yaya Toure ve Seger daha çok kanatlara doğru gidiyor. Bu sefer merkez orta sahada kimse kalmıyordu. E, ondan dolayı tutucu olarak değiştirdim bunu. Bir plus oynasın, çift plus oynayacağına ama pozisyonda oynasın diye düşünüyorum. Yaya Toure yine iyidir, hoştur. Yani Yaya Toure'yi kesecek bir kart ne olabilir? Yaya Toure'nin bir üst kartı olabilir. Seger Ya ikon bağlantısı. Alıştık. Oyunun başından beri bizdeydi. Artık şeyini de biliyoruz birazcık. Ondan dolayı kullanıyorum. Alternatifi var mı takımımda? Belki Tolisso Seger'den iyi olabilir ama kimyayı tamamen götürüyor. Onun haricinde Debinha, Debinha artık beş yüz K falan, beş yüz K falan ilk başta ama şu an seksenlere falan düşmüş. Artık beni değiştir diyor kart. Rafael Leao gizli kahraman. Muhteşem bir kart. seksen şut olduğuna bakmayın. Çok güzel e, animasyonu var. Şut animasyonu çok güzel. Bu da paketten çıktı. Black Friday sağ olsun. Bayağı kadroyu upgrade dedik. Rodrigo hiç beklemediğiniz bir anda tık tık iki tane gol atabiliyor. Kritik yerlerde çok muhteşem paslar verebiliyor. Zaten bence statslar çok güzel. doksan hız, doksan dribbling, seksen altı şut hissettirmiyor. Daha yüksek. seksen beş pas da bir forvet için bence muhteşem. Ee, zaten sağ kanat falan da oynuyor. Ama bence forvette çok çok daha iyi bu kart. Zaten bitiriciliği doksan, atak pozisyonu doksan. Sağ kanata çok bence yüklememek lazım. Plase Playstyle'ın plus olması da büyük artı. Benim iki forvetim de Plase Playstyle'ı plus. O yüzden bana maçlar kazandırdılar. Leao'nun zayıf ayağı da bu arada dört ama bence güzel plase atıyor. Rodrigo da aynı şekilde. İkisi de sol ayağıyla gayet güzel goller atıyor. Yedeklere gelirsek Fabinho sezon ödüllerinden gelmişti. Onu da Kante yerine normalde kullanıyordum. Kante çıkınca Fabinho'yu alayım dedim. Salma geliştirmeye bastım. Muhteşem bir kart oldu. E, yedekten alıyorum bunu. Genelde formasyon değişikliğinde Seger yerine dört dört ikide kullanıyorum. E, muhteşem bir kart. Hacı Musa da gününde olduğu zaman iyi bir kart. Genelde gününde olmuyor ama birkaç kez böyle beni ipten aldı veya çok hassas dribbling yaptığım dönemlerde e, işime yaramıştı. Formasyon değişikliğinde dediğim gibi Debinha yerine bu sefer Hacı Musa'yı alıyorum. Tolisso, buna da geliştirme vermiştim ben. seksen ve üstü oldu bütün statsları. Bah, Bah fizik özelliği bayağı iyi. seksen sekiz fiziği var. Araujo birazcık tat kaçırıyor. Bazen Bah'ı koyuyorum ikinci yarıda. Ama o da çok iyi değil ama bayağı da kalıplı bu arada. Sağ beke göre çok kalıplı bir kart. Bilmiyorum, denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Benim çok kimya sıkıntım olmuyor. Hatta teknik direktörü ona göre bir kart ayarlasam belki full kimya bile oynar. Çabumkun artık unutuldu ya. Yani şu kart çıkınca Çabumkun unutuldu. Biraz nankörlük mü? Belki. Ama Çabumkun'dan çok çok daha iyi Rafael Leao. Ben böyle hızlı forvetleri çok seviyorum. İki forvetim de çok hızlı, driblingi çok yüksek. Dolayısıyla e, gayet memnunum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Uh, got the heat in my veins, I'm the King of the game, run the streets, feel the beat, ain't no one the same. Money talks, body rocks, watch me rise to fame. In the trap, never stop, play the hustle game.